Oxijen T V ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar sevgili izleyenler. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ülke genelinde uygulanan koronavirüs tedbirleri hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Erdoğan, hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasının genişletilip genişletilmeyeceği konusunda bilim kurulunun bize söylediği hafta sonlarında eve kapanalım, biz de buna uyuyoruz açıklamasını yaptı. Yeni koronavirüs tedbirlerinin gelip gelmeyeceği konusunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şunları söyledi. Bilim kurulumuz bu konuda son durumu değerlendirmek üzere sürekli toplanıyor. Fakat şu anda dünyanın her yerinde maalesef ciddi bir sıkıntı var. Tabii biz artık özellikle aşılara adeta endekslendik. Şu anda Çin'den ilk etapta on milyon doz aşı gelecek. Bunu elli milyona tamamlayacağız. Bunların ödeme planı ile ilgili imzayı da atmış durumdayım. Bu uygulamadan sonra temenni ederiz ki inşallah alınacak olumlu netice zaten kısa zamanda kendini gösterecektir dedi. Erdoğan, altmış beş yaş üstüyle ilgili planlarımıza halkımızın özellikle uymasını istiyoruz. Bütün bunların dışında yine bir başka olay da şu anda cuma akşamından başlayıp pazartesi sabahına kadar yaptığımız uygulamaya halkımızın uymasıdır dedi. Erdoğan, bilim kurulumuzun tavsiyesi evimizde bulunmaktan başka şu an çıkışımız yok diyorlar. Bir de tabii zaman zaman maalesef bazı yerlerde toplu bulunmalar var ki bu konuda da İçişleri Bakanlığımız çok kararlı diye konuştu. Sevgili izleyenler, Düzce Atatürk Devlet Hastanesi pandemi servisinde görevli olan kırk yaşındaki erkek hemşire yakalandığı koronavirüste entübe olunca tedavisine İstanbul'da devam edilmesine karar verildi. Yoğun bakım ünitesinden ambulansla alınan hemşireyi sağlık çalışanı mesai arkadaşları uğurladı. Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'nde on bir yıldır erkek hemşire olarak görev yapan kırk yaşındaki Hamza Mesut Özarslan'ın on altı Kasım tarihinde yaptırdığı koronavirüs testi pozitif çıktı. Bunun üzerine vakit kaybetmeden tedavisine başlanan Özarslan, K O A hastası da olunca yirmi üç Kasım'da entübe olarak yoğun bakıma alındı. Görev yaptığı Atatürk Devlet Hastanesi pandemi servisinde yoğun bakımda makinelere bağlı olarak on altı gündür yaşam savaşı veren Hamza Mesut Özarslan durumu ağırlaşınca tedavisinin devam etmesi için İstanbul Koşuyolu Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi.
Atatürk Devlet Hastanesi pandemi servisinden yoğun bakım cihazları ile birlikte yoğun önlemler altında İstanbul'a götürülmek için ambulansa alınan Hamza Mesut Özarslan'ı sevk edilirken pandeminin ilk gününden beri özveriyle çalışan meslektaşları yalnız bırakmadı. Pandemi servisi önünde toplanan hastane başhekimi, operatör doktor Volkan Temi ve hastane yönetimi ile sağlık çalışanları Hamza Mesut Özarslan'ı tedavisinin devam edeceği İstanbul Koşuyolu Eğitim Araştırma Hastanesi'ne uğurladılar. Diyanet İşleri Başkanlığı'nca ülke genelinde yaşanan kuraklık nedeniyle bugün Cuma namazında yağmur duası edildi. seksen bir ilde cemaat bugün yağmur yağması için ellerini semaya kaldırdı. iki bin yirmi yılı felaketlerle son günlerine doğru ilerliyor. Koronavirüs, deprem derken bir de yağışsızlıktan dolayı yaşanan kuraklık bu yıla damgasını vurdu. Doğu illerinde bazı şehirlerde yüksek kesimlerde kar yağarken büyük şehirlerse yağmur yağmadığı için adeta kurudu. Düzce başta olmak üzere birçok il ne yağmur gördü ne de kar. Yağış alamayan illerde barajlardaki su seviyeleri yüzde otuzlara kadar geriledi. Bu durum Diyanet İşleri Başkanlığı'nı da harekete geçirdi ve bakanlık tarafından Cuma namazında yağmur duası yapılacağı duyuruldu. Bugün de seksen bir ilde yağmur duası edildi.
Allah'ım bize yağmur ver. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi.
Yine bakanlık tarafından alınan karara göre su, hayat ve şifa kaynağımız konulu Cuma hutbesi de Türkiye genelindeki camilerde okundu. Vatandaşlara suyun bilinçli kullanılması ve israf edilmemesine ilişkin uyarılar yapıldı.
Bütün içtenliğimizle sana yalvarıyoruz. Sen vaadinden dönmezsin. Dualarımızı kabul eyle.
Cuma namazı farzının kılınmasının ardından eller yağmur duası için semaya kalktı ve imam eşliğinde bol ve hayırlı yağmur dilendi.
Allah'ım bize yağmur ver. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi.
Sevgili izleyenler, daha önce farklı bir yerde faaliyet gösteren Bilim ve Sanat Merkezi Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün girişimleriyle yeni binasına kavuştu. Düzceli gençler artık bilimdeki yeni gelişmeleri ve bilim tarihini yeni binada keşfedecekler.
Belediye Başkanı Faruk Özlü daha önce farklı bir yerde faaliyet gösteren Bilim ve Sanat Merkezi yeni binası hakkında açıklamalarda bulundu. Özlü, bilim merkezlerinin sadece beş altı ilde olduğunu ve o illerden birinin Düzce olduğunu söyleyerek TÜBİTAK'la iki bin on yedi yılında imzalanan bir sözleşme var, yaklaşık bir milyon T L'lik bu sözleşmeyi bu yıl hayata geçireceğiz dedi. Kendisinin bakan olduğu dönemde Düzce'ye yeni bir bilim sanat merkezi binası kazandırmak için dört milyon liralık bir kaynağın da özel idare tarafından gönderildiğini söyledi.
E, TÜBİTAK'la iki bin on yedi yılında imzalanan bir sözleşme vardır. E, bu sözleşmeyi bu sene hayata geçireceğiz. Çünkü o sözleşmede şunu söyler: binayı yerel yönetimler yapar binasını, içini TÜBİTAK donatır şeklinde bina yapıldı. E, o dönemde e, bakan olduğum dönemde de e, Düzce'de bina yapımı işi için yaklaşık dört milyon liralık bir kaynak özel idare gönderilmişti. E, şu anda binamız burası. Burada inşallah önümüzdeki e, aylarda Düzce Bilim Merkezi e, TÜBİTAK tarafından içi donatılarak e, hayata geçecek. Düzceli gençler, Düzceli öğrenciler e, Düzce Bilim Merkezi'nde e, bilimdeki gelişmeleri, e, bilim tarihimizi ve önümüzdeki on yıllarda e, dünyada, dünyadaki bilimsel gelişmeler neler olacağına ilişkin e, güzel bilgiler e, edinme imkanı bulacaklar.
Sevgili izleyenler, Düzceli amatör tiyatrocu Önder Saraçlı akıllı telefonu olmadığı için A V M ve kamu kurumlarına girmekte zorluk yaşadığını söyleyerek H E S kod numaraları ve H E S kare kodunu plaka yaptırıp boynuna astı. İçişleri Bakanlığı genelgesi gereği A V M ve kamu kurum kuruluşlarına girerken H E S kodu zorunluluğu getirildi. Düzceli Önder Saraçlı da sık sık A V M ve kamu kurumlarına girerken akıllı telefonu olmadığı ve H E S kodunu ezbere bilmediği için zaman kaybına neden olmaya başladı. Zorluk yaşayan Saraçlı, H E S kodu bizim kişisel plakalarımız diyerek H E S kod numaraları ve H E S kare kodunu plakaya bastırtarak boynunda gezdirmeye başladı. Bu şekilde A V M ve H E S kodunun zorunlu olduğu yerlere kolaylıkla girmeye başlayan Saraçlı şunları söyledi.
E, akıllı telefonum olmadığı için H E S uygulamamız bütün kapalı kurumlarda da yapılması gerekiyor. E, benim de e, akıllı telefonum yok ve bu bizim sağlığımız için yapılmamızı mutlaka ve mutlaka yapmamız gereken bir uygulama. Ben de bu şekilde e, H E S kodu uygulamasını bu şekilde çıkartarak Hem e, kurumdaki arkadaşlarımıza yardımcı olmak hem de kendi sağlığımı korumak amacıyla böyle bir e, şey yapmak istedim. Artık e, bu kişisel bir şey. Bu bizim e, plakamız. E, kesinlikle, kesinlikle.
Plakada o yüzden mi canlandırdık?
Yani kişisel plakalarımız artık. Bunlar bizim için e, önemli, sağlığımız için önemli şeyler. O yüzden
Şu plaka şeklinde zaten.
plaka, yani bizim kişisel plakamız çünkü bunlar artık. Bu, bunlar bizi, e, bizi adlandırıyoruz.
Sevgili izleyenler, koronavirüsle mücadelede etkili olan plazma bağışına Türk Kızılay'ı Düzce Şubesi'nden destek geldi. Kocaeli, Sakarya, Zonguldak ve Karabük'ün ardından Düzce'de de artık plazma bağışı yapılabiliyor. Şube Başkanı Avukat Halil Aydın şu dakikalarda karşımızda. Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Merhaba Özlem Hanım, hoş bulduk.
Evet, artık Düzce'de de plazma bağışı yapılabiliyor dedik. Covid on dokuz salgını sonrasında belki en çok duyduğumuz bir yöntem bu plazma bağışı. Öncelikle immün plazma tedavisi nedir ve nasıl uygulanır?
Ee, İmmün plazma bağışı, yani kovid on dokuz tanısı konulmuş olan hastalarımızda e, bir tedavi yöntemi olarak uygulanan bir sistemdir. Ve bu sistemde tedavi yapan doktorun uygun görmesi halinde e, kan bileşenlerinden aferez yöntemiyle alınmış olan immün plazma ve kan içerisindeki belli e, kan ürünlerinin hastaya enjekte edilmesi yöntemiyle hastayı iyileştirmeye yönelik bir metottur. Dünyada uygulanan bir sistem. Ülkemizde de çok yoğun bir şekilde uygulanmaya başladı özellikle son dönemde ve ciddi oranda da e, olumlu yönde etkilerinin tedavide alındığını görüyoruz, gözlemliyoruz. Bu noktada çok yoğun bir şekilde uygulanan bir tedavi yöntemi.
Evet. Peki bu bağışı yapmak isteyen kişiler bu hastalığa yakalanmış ve atlatmış olmaları gerekiyor. Öyle değil mi?
Evet efendim, şimdi e, daha önce bu hastalığa düçar olmuş ve iyileştikten sonraki süreçte e, ilk belirtilerin başladığı andan itibaren en az yirmi sekiz gün geçmiş olması ve daha sonrasında iyileştiği için test sonucunun negatife dönmüş olması ve hastalığın üzerinden de üç aylık süreyi geçmemiş olması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
E, bu durumda on sekiz altmış yaş grubu içerisindeki e, bu şekilde tedavi olmuş, iyileşmiş hastalarımızdan e, bayanlarımızda daha önce gebe kalmamış olmak koşuluyla bütün vatandaşlarımız verebilir.
Evet. Peki e, vatandaşlar bu bağışı nereye yapacaklar e, ya da nasıl yapılacak? Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi daha önceki süreçte Sağlık Bakanlığımızın belirlemiş olduğu noktalarda bize en yakın olarak Sakarya ve Kocaeli illerinde vardı.
Evet.
Bize müracaat edenleri oraya naklediyorduk ve oradan bunu temin etmeye çalışıyorduk. Ancak gerekli altyapısını biz ilimizde de hazırladık, sağladık. Artık Düzce Bölge Kan Merkezimize, valiliğimizin yan tarafında bulunan kan merkezimize müracaat etmiş olan vatandaşlarımıza biz buradan gerekli işlemleri yaparak e, bu tedavi yöntemini sağlayabiliyoruz. Gelen müracaat eden ve immün plazma bağışında bulunmak insanlarımıza cevap verebiliyoruz. E, aynı zamanda bu süreçte yaklaşık kırk beş dakika ile bir saat arasında süren bir e, şey yöntemi var.
Evet.
Kesinlikle sterildir bu aferez yöntemi ve vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla bu işlemi yapabilirler, yaptırabilirler. Çünkü kullanılan tüm ürünler tek kullanımlıktır. Gerekli donanım ve altyapı oluşturulmuş vaziyettedir. Halkımız gönül rahatlığıyla müracaat ederek bu bağışta bulunabilirler.
Evet. Peki Düzce'de talep nasıl bu plazma bağışına?
Şimdi hem bağış anlamında hem de talep anlamında çok yoğun bir talep var.
Var.
Çünkü özellikle son dönemde e, hastalığın yaygınlaşmasıyla birlikte yoğun bakım ünitelerinde kalmış olanların hemen her hastaya uygulanan bir yöntem olduğu için çok ciddi ihtiyaç var. Ve bu ihtiyaç toplumumuzda çok sağ olsunlar duyarlı insanlardan oluşuyor ve bu hastalığı rahatsızlığından dolayı kendisi bu rahatsızlığı yaşamış olan insanlarımız sıkıntının ne kadar büyük olduğunu da aslında farkındalar ve bilincindeler. Bu noktada yoğun bir talep var. Bu yoğun talebe cevap verebilmek noktasında zaten biz Düzce'deki altyapıyı oluşturarak bu imkanı sağlamış olduk.
Evet.
Ve ben bu noktada hem genel müdürlüğümüzün hem Sağlık Bakanlığı'nın onay vermiş olması sebebiyle onlara da yetkililere de teşekkür ediyorum. Emeği geçen arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum.
Evet. Düzce'de bu konuda yoğun bir talep vardı ve siz de buna ön ayak oldunuz. Artık farklı yerlere gitmeye gerek kalmadı. Vatandaşlar da bu konuda duyarlı olduklarını söylüyorsunuz. Peki Sayın Aydın, hemen son olarak şunu da soralım bizler.
Evet.
Sokak kısıtlaması var biliyorsunuz. Yarın da cumartesi pazar iki gün boyunca evlerde olacağız ama özellikle altmış beş yaş üzeri vatandaşlar, onlar da evde ihtiyaç sahibi olan ya da kimsesi olmayıp yardım bekleyen insanlarımız da var. Tabii siz her zaman öndesiniz bu konuda ama Düzce Kızılay'ı olarak herhangi bir çalışmanız var mı bununla ilgili?
Var. Ee, şöyle, biz bunu bir iki yöntemle yapıyoruz. Birincisi, bizim vefa gruplarımız var valiliğimiz bünyesinde. Sosyal yardımlaşma ve e, valiliğin koordine ettiği bir vefa grubu var. Bu vefa grubu üzerinden bizim de gönüllülerimiz, gençlik kollarımızın çalışanları bu vefa grubunun içerisinde görev yapıyorlar. Oradan biz gerekli ihtiyaç sahibi olan, yardım talep eden vatandaşlarımıza buradan ulaşabiliyoruz. Ama biz bununla da bağlı kalmayarak Düzce Kızılay Şubesi olarak e, gönüllülerimizden oluşturduğumuz ekiplerimiz var. Bu ekiplerimiz de sokağa çıkma yasağının olduğu saatlerde sahada oluyorlar ve yine günlük ihtiyaçları için talepler geliyor. Gıda ihtiyacı olabilir bu, hijyen setleri olabilir.
Evet.
Ee, yine çocuklar için küçük hediyeler şeklinde oyuncak ve diğer hediyeler olabilir. Hazırladığımız kendi e, paketlerimiz var, hediye paketlerimiz var ve ihtiyacın durumuna göre de yine bunu çeşitlendirebiliriz. İlaçlarını alamayan e, ve işte eczanelere gidemeyen hastalarla ilgili yine bu tür işleri sağlayabilecek gönüllü ekiplerimiz var sahada oluşturduğumuz.
Evet.
Bu gönüllü ekiplerimize bir şekilde ulaşırlarsa vatandaşlarımız bana cep telefonundan ulaşabilirler. Yine yönetim kurulundaki diğer arkadaşlarımıza ulaşabilirler. Bir şekilde Kızılay'ımıza ulaşan, bizlere ulaşan talepleri biz cevapsız bırakmıyoruz. yirmi dört saat vatandaşımızın emrindeyiz. Çalışmaya hazırız.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum çalışmalarınızda da. Güzel haberlerle yeniden birlikte olalım.
Ben
Sağ ol.
çok te- ben size çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler tekrar.
İyi
Çok sağ ol. Evet, Kızılay Düzce Şube Başkanı Avukat Halil Aydın e, bülten içerisinde konuğumuz oldu. E, Düzce'de de artık plazma bağışı yapılabiliyor dedi. Konuyla ilgili detayları bizlerle paylaştı. Devam edelim dilerseniz gün içerisinde yaşanan diğer gelişmelerle. Havaların soğumasıyla birlikte Karadeniz'de kendini gösteren geçen haftalarda yirmi beş liradan satılan hamsinin bol avlanması fiyatını hemen on liraya kadar düşürdü.
Fiyatlardaki düşüşten dolayı hamsi satışlarında patlama olduğunu kaydeden Akçakocalı balıkçılar, hamsi bu hafta itibariyle denizlerde daha fazla avlanmaya başlandı. Bu durumda tezgahlara yansıdı ve kilosu on liraya kadar düştü. Hamsi bol, fiyat da düşük olunca vatandaş hamsiye hücum etti dediler. Hamsiyi iri ve diri gören vatandaşlar pandemi süreci nedeniyle iki günlük sokak kısıtlamasını da hesap ederek kilolarca hamsi alarak evlerinin yolunu tuttu. Tezgahlarda balık fiyatları ise şu şekildeydi. İri mezgit kırk lira, levrek elli lira, barbun kırk beş lira, çinekopsa kırk liradan satıldı.
Ve spor. Sevgili izleyenler, üçüncü Lig'de bu hafta Bayrampaşa Spor, Düzce Spor fırtınası esecek. Pazartesi günü oynanacak olan ve üçüncü Lig'in derbisi olarak nitelendirilen bu karşılaşma için nefesler tutuldu.
üçüncü Lig dördüncü grupta mücadele eden temsilcimiz Düzce Spor, ligin beşinci haftasında oynaması gereken Bayrampaşa Spor deplasman mücadelesine koronavirüs nedeniyle çıkamamıştı. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından ertelenen karşılaşma on dört Aralık Pazartesi günü Bayrampaşa Çetin Emeç Stadyumunda oynanacak. üçüncü Lig'in derbisi olarak nitelendirilen karşılaşma için iki takım da hazırlıklarını sürdürüyor. Lige iyi başlayan Bayrampaşa Spor son haftalarda istediği futbolu ortaya koyamayarak ligde puan kayıpları yaşıyor. Temsilcimiz Düzce Spor ise oynadığı güzel futbola rağmen gol yollarında sıkıntı çekiyor. İstediği futbolu sahaya yansıtmasına rağmen gol bulamayan temsilcimiz bu mücadelede bu sıkıntının üstesinden gelmeyi hedefliyor. Temsilcimiz Düzce Spor pazartesi günü oynayacağı Bayrampaşa Spor mücadelesi için bugün tedbir amaçlı koronavirüs testinden geçiyor. Son yapılan test sonuçlarında takımda kaleci Orhan ve Oğuzhan'ın testleri pozitif çıkmıştı. Bu testle birlikte bu iki futbolcumuzun testlerinin negatif çıkması bekleniyor. Türkiye Futbol Federasyonu Bayrampaşa Spor Düzce Spor maçının hakem kadrosunu da açıkladı. Maçın orta hakemi Trabzon bölgesinden Alparslan Şen olurken yardımcıları ise Ünal Doğru ve Günay Kara olarak belirlendi. Düzce Spor iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Balıkesir'de oynanan üçüncü Lig Playoff final maçında Bayrampaşa Spor'la karşı karşıya gelmişti. üç ikilik skorla sahadan galip ayrılan Bayrampaşa Spor adını ikinci Lig'e yazdırmıştı.
Evet, ana haber bültenimizi bizler burada noktalıyoruz. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oksijen nokta T V adresinden ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Pazartesi akşamı güzel haberlerle birlikte olmak dileğiyle efendim. Şimdilik hoşçakalın.
Oku, öğren, yaşa, bak. Hayatı gör. Ben Özlem Ağbuğa. Bundan böyle hafta içi her akşam saatler on dokuzu gösterdiğinde bu ekranlarda olacağım ve gündemi en sıcak haliyle sizlere aktaracağım. Bence izle. Hayattan haberin olsun.